Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Tarım Komisyonu üyesiyim. Kendimizin de mesleğinden bir tanesi diyebiliriz. Yani tarımla, hayvancılıkla da bizzat biz meslek olarak uğraştığımız için çiftçilerimizin, üreticilerimizin bizzat yaşadıklarını çok net görebiliyoruz. Gerçekten Cumhuriyet'in 100. yılında Türk çiftçisine hükümet tarafından bahşedilen anlam ve görev asla bu olmamalıydı. 100 yıllık bir devletiz ve gelecek 100 yıl vizyonunu açıklıyor hükümet AK Parti. Geldiğimiz noktada bu vizyonun içerisinde tarımla hayatını geçindiren vatandaşlarımıza yer verilmemesi gerçekten yani hayretler verici bir durum diyebiliriz. Türkiye'de toplamda 2 milyon vatandaşımız tarımdan geçimini sağladığı gibi yaptıkları işle, meslekleriyle 85 milyon vatandaşımıza, 55 milyon turistimize ve sayıları 10 milyonu aşan sığınmacıya bizzat üreticilerimiz bakmakla yükümlüler. Fakat yaptıkları işle 150 milyon vatandaşımızın gıda ihtiyacını karşılayan çiftçimize ne yazık ki 2 milyon çiftçimize ne yazık ki 150 milyon bugün geldiğimiz noktada bakamıyor diyebiliriz. Tabii burada yakın zamanda Tarım Bakanlığı'nın açıklamış olduğu yeni tarım modeli hep birlikte görmüş olduk. Yani gelecek yıllara dair planlamayı bugünden açıklamak doğru bir politikadır. Fakat çiftçinin cenazesi 2024 yılı cenazesi hala ortadayken yeni bir vizyon, yeni bir gelecek planlaması açıklamanın da çiftçide bir heyecan yaratmadığı ve doğru olmadığı kanaatindeyim. Bugün geldiğimiz noktada 2024 yılında hangi tohumu, hangi ürünün tohumunu tarlasına ekerse eksin zarar eden bir üreticiyle karşı karşıyayız. Domates tarlada kaldı, patates tarlada kaldı. İşte çekirdeğin hali içler acısı. Çekirdek geçen sene 40 liraya, 50 liraya satılırken çekirdek bugün 15 liraya, 20 liraya satılıyor. Yani bu Allah'tan reva mıdır? Çiftçimize yapılabilecek yapılan çok büyük bir zulümdür. Karpuzun hali ortada görüyoruz. Yine yonca aynı şekilde çok ciddi bir zarar ettirdi üreticimize. Ve maliyetin altında satışlar, taban fiyat uygulamasının işte arpada, buğdayda çok büyük sorun yaşatması ve işte küresel ısınmadır, faredir, dolu afetidir, yeraltı sularının çekilmesidir. Yani çiftçinin o kadar çok sorunu var ki birinden kurtulmuş olsa diğer sorunla karşı karşıya kaldı. 2024 yılı da ne yazık ki üreticilerimiz açısından bu sorunların tamamının büyük bir yumak olmasıyla çok büyük zarar ettiği bir yıl oldu. Ben çiftçilerimize de bu noktada dua ediyoruz. Dua etmekten başka açıkçası bizim yapabileceğimiz çok fazla bir şey de yok. Tabii çiftçilerle alakalı verilen kararlar, yapılan işler ne yazık ki Ankara'da bakanlıktan oturup böyle bir kararname yayınladık, bundan sonra böyle olacak demeyle olmuyor. Ben bizzat buradan Tarım Bakanlığı'na da seslenmek istiyorum sizlerin aracılığıyla. Tarım Bakanlığı'nın bizzat bırakın bakanlık makam aracını, şahsi aracına binip Anadolu'nun köylerini, yaylalarını gezip vatandaşın bağına, bahçesine, ahırına, vatandaşın sofrasına oturup vatandaşın tarlasına gidip bizzat Üreticiyle, köylüyle bu sorunları çözmesi gerektiğine inanıyoruz. Yoksa bu sorunlar yani baktığımızda 4 tane kravatlı takım elbiseli genel müdürle, daire başkanıyla, işte siyasiyle çözülebilecek sorunlar olmadığını 23 yıllık AK Parti iktidarları döneminde işte sayısı 10'u bulan belki daha fazladır Tarım Bakanı çözemedi. Bugünkü Tarım Bakanı da ne yazık ki kendisinden önceki Tarım Bakanları gibi aynı yoldan devam ediyor ve geldiğimiz noktada sanırım kendisi de bundan önceki Tarım Bakanları gibi tarihin tozlu raflarında adını yazdıracak diye görüyoruz. Ve olan yine üreticimiz oluyor. Bakanlığın şöyle bir öngörüsü var. Dışarıda arpanın daha uygun olduğunu, buğdayın daha uygun olduğunu, mısırın fiyatlarının daha uygun olduğunu. Dolayısıyla dışarıda daha uygun fiyata varken Türkiye'de daha yüksek fiyat politikası yapamayacaklarını ifade ediyorlar. Bunu savunuyorlar. Peki dışarıda böyle bir enflasyon var mı? Dışarıda uygun fiyata o ürünü imal eden işte Amerikalı, Güney Amerikalı, Rus, Ukraynalı çiftçiler bugün elektriği kaça mal ediyorlar, mazotu kaça mal ediyorlar, işte desteklemeleri ne kadar alıyorlar? Elbette girdi maliyetlerine de burada bakmak gerekiyor. İşte tohum kaç para, gübre kaç para, işçilik ne kadar? Onlara bakıp ona göre bir fiyat politikası belirlemek gerekiyor esasında. Kaldı ki bizzat AK Parti iktidarının çıkarmış olduğu bir kanun var. Milli gelirin %1'i çiftçilerin desteklemelerine ayrılacak diye. Bugün geldiğimiz noktada milli gelirin binde biri belki desteklemelere ayrılıyor. Dolayısıyla çiftçilerin üvey evlat muamelesi yaşadığı, çiftçilerin sahipsiz bırakıldığı yine bir dönemden geçiyoruz. Tabii bu üreticilerimiz açısından gerçekten yani çok üzücü, aynı zamanda korkutucu bir süreç. Çünkü üreticimiz bugün tarlaya, bugün ekmeğe, bugün üretime küssün, biz önümüzdeki yıl aç kalırız. Yani can çekişiyor diyebiliriz. Fakat bu sene çiftçi düşünün yani bir ürün ekiyor, o üründen bir yıl boyunca o ürüne bakıyor, besliyor bir yeni doğmuş bir bebek misali ve o üründen bir gelir elde etmesi gerekiyor. Bir kazanç elde etmesi gerekiyor ki hem o içinde bulunduğu bir yılla alakalı geçimini, borcunu, işte gübreciye, tohumcuya, elektriğe, mazota bu borçlarını ödemesi gerekiyor. Hem kendi ailesinin, çoluğunun, çocuğunun geçimini oradan sağlaması gerekiyor. Hem de sonraki yılın hazırlıklarını o gelirin üzerinden elde etmesi gerekiyor. Ben soruyorum size, geçen yıl çekirdeği adam 40 liraya sattı. Şimdi 20 liraya satıyor. Satamıyor 20 liraya. Dolayısıyla bu adam nasıl bir hazırlık yapacak? Siz bundan ne bekliyorsunuz yani? Aynı durum işte kapya biber ekmiş adam. Maliyeti 15 lira, bugün 5 liraya satıyor. Patates tarlada kalmış, karpuz tarlada kalmış. Yani çiftçi ne ekerse tarlada kalmış, yüzüne bakan olmamış. Arpa buğday ekenler keza aynı şekilde kimisi tefeciye götürüp vermiş, kimisi yok pahasına malını satmış. Yani gelinen noktada üretici açısından korkunç bir yıl yaşıyoruz diyebiliriz yani açıkçası.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.